Karakol Cemiyeti. Biz Erzurum'da kongre kararlarının her yerde anlaşılmasını ve birlikte uygulanmasını sağlamaya çalışırken, Karakol Cemiyeti'nin Teşkilat-ı Umumiye Nizamnamesi ve Karakol Cemiyeti Vezaif-i Umumiye Talimatnamesi 2 diye basılı bir takım kağıtların bütün orduya, komutan, subay, herkese dağıtıldığı bildirildi. Bu yönetmeliği okuyan, bana en yakın komutanlar bile bu işi benim yaptığımı sanarak iyiden iyiye kuşkuya düşmüşler. Benim bir yandan kongreler toplayıp açık olarak ulusal ortak çalışmalar yaparken, bir yandan da gizemli ve korkunç bir komite kurmakla uğraştığım sanısına kapılmışlar. Gerçi bu işleri ve örgütleri yapanlar İstanbul'da bulunuyorlarmış. Ama her şeyi benim adıma yapmaktaymışlar. Karakol Cemiyeti'nin tüzüğüne göre genel merkez üyeleri ve sayıları, toplanma yerleri ve nasıl toplandıkları, nasıl seçilip görevlendirildikleri kesin olarak gizli ve saklı tutulur. Bir de en ufak bir gizi açığa vuran ya da karakol cemiyetine tehlike getiren, dahası tehlike getirici bir kuşku uyandıran hemen asılır. Yönetmeliğinde de bir ulusal ordudan söz ediliyor ve bu ordunun başkomutanı ve genelkurmay başkanı, ordu, kolordu ve tümen komutanları ve kurmayları seçilmiş ve atanmış olup gizli ve saklı tutulur. Bunlar görevlerini gizli olarak yaparlar deniliyor. Efendiler, hemen komutanları uyardım. Bu tüzük ve yönetmelik hükümlerini hiç uygulamamaları gerektiğini ve bu işin kaynağını araştırmakta olduğumu bildirdim. Sivas'a varışımdan sonra oraya gelen Kara Vasıf Bey'den anladım ki bu işi yapan kendisi ve bazı arkadaşlarıymış. Herhalde böyle bir davranış doğru değildi. Herkesi asmakla korkutarak bilinmeyen bir merkezin, bilinmeyen bir başkomutanın, bilinmeyen bir takım komutanların buyruklarına uymaya zorlamak çok tehlikeliydi. Gerçekten orduda görevli herkeste hemen bir korku ve birbirlerine karşı güvensizlik başladı. Örneğin herhangi bir kolordu komutanının benim komutam altındaki kolordunun acaba saklı ve gizli komutanı kimdir? Bu gizli komutan acaba ne vakit ve nasıl komutanlığı ele alacak ve acaba bana karşı nasıl davranacak gibi haklı bir takım kuruntulara kapılması beklenilmez değildi. Sivas'ta Kara Vasıf Bey'e gizli merkezin, gizli başkomutanın ve gizli genelkurmay başkanının kimler olduğunu sorduğum zaman hepsi siz ve arkadaşlarınızdır diye cevap vermişti. Bu büsbütün beni şaşırtmıştı. Bu karşılık elbette akla ve mantığa uygun olamazdı. Çünkü hiç kimse bana böyle bir düzen ve kuruluştan söz açmış ve benden bu iş için izin almış değildi.
Bu derneğin daha sonra özellikle İstanbul'da bu ad altında çalışmasını sürdürmeye çabaladığı anlaşıldığına göre, iyi niyetle kurulduğu ve sıkışınca bize vermek zorunda kaldıkları bilgilerin doğruluğu ileri sürülemez. Bir iş göremeden Avrupa'dan dönen Ferit Paşa'ya çektiğim kapalı tel. İstanbul hükümetini ulusal girişimleri önlemekten vazgeçirmek, başarıyı çabuklaştırmaya ve kolaylaştırmaya yarayacağı için önemliydi. Bu düşünceyle Ferit Paşa'nın elbette hiçbir başarı sağlamadan hemen hemen onuru kırılmış bir durumda İstanbul'a dönüşünden yararlanarak kendisine 16 Ağustos 1919 günü bir kapalı tel gönderdim. Bay Clemenceau'nun yüksek kişiliğinize olan ayrıntılı karşılık yazılarını son günlerde okuyunca İstanbul'a nasıl acı ve üzüntü içinde döndüğünüzü çok iyi anlıyorum. Bölüşmek ve devletimizi ortadan kaldırmak düşüncesini bu denli açık ve onur kırıcı olarak gösteren bir yazı karşısında titremeyecek duygulu bir kişi düşünemem. Tanrı'ya binlerce şükürler olsun ki ulusumuz ruhundaki dayanç ve yiğitlikle tarih boyunca sürüp gelen hayat ve varlığını ne alın yazısına bırakacak ne de böyle cellatça yargılara kurban edecektir. Şimdi iyice inanıyorum ki yüksek kişiliğinizde bugünkü genel durumu ve devlet ve ulusun gerçek yararlarını 3 ay önceki gözlerle görmüyordur. 9 aydan beri iş başına gelen hükümetlerin hep birbirinden daha çok güçsüzlüğe uğraması ve en sonunda ne yazık ki artık iş göremez bir kerteye düşmesi, ulusun yüksek onuru karşısında gerçekten pek üzücü oluyor. Doğrusu şu ki, yurdun ve ulusun kaderi için içeride ve dışarıda sözü geçer olmak kuşkusuz ulusal iradeye dayanmayı gerektirir. Yaşama hakkı ve bağımsızlığı için çalışan ulusun amacındaki temizlik ve içtenliğe karşı İstanbul hükümeti düşmanca davranma yolunu tutuyor. Böyle bir davranış elbette büyük üzüntüler doğurur. Ulusu İstanbul hükümetine karşı istenilmeyen davranışlara sürükleyecek niteliktedir. Çok açık olarak söyleyeyim ki ulus her türlü iradesini kullanabilecek güçtedir. Yapacaklarını önleyebilecek hiçbir kuvvet yoktur. İstanbul hükümetinin giriştiği olumsuz işleri hiçbir yerde hiçbir kimse yürütemeyecektir. Ulus çizdiği program içinde çok kesin ve bilinçli adımlarla ereğine doğru yürümektedir. İstanbul hükümetinin şimdiye değin olan engelleyici davranışlarının hiçbir yerde hiçbir etki yapmamakta olmasıyla gerçek durumun sizce anlaşıldığı kuşku götürmez.
İngilizlerin gösterdikleri yolda kurtuluş çaresi aramakta yersizdir ve sonucu yıkımdır. Kaldı ki İngilizler de en sonunda gücün ulusta olduğunu anlayarak hiçbir dayanağı olmayan ve ulus adına hiçbir yere söz veremeyen, verse bile bunu ulusa benimsetemeyecek olan bir hükümetle sonuçlu bir işe girişilmeyeceğine inanmışlardır. Bütün direkler şu noktada toplanmıştır. Hükümet, töreye uygun olan ulusal akıma karşı gelmekten vazgeçerek ulusal kuvvetlere dayansın ve her türlü girişiminde ulusun isteklerine uysun. Bunun için de ulusal varlığı ve iradeyi temsil edecek olan millet meclisinin en kısa zamanda toplanmasını sağlasın. Sivas Kongresi hazırlıkları. Efendiler, Sivas'ta toplanmasını sağlamaya çalıştığımız kongreye her yerden delege seçtirmek ve onların Sivas'a gelmelerini sağlamak için Amasya'da başlamış olan çalışma ve yazışmalar daha sürüp gidiyordu. Bütün komutanlar ve her yerde birçok yurtseverler olağanüstü çaba gösteriyorlardı. Fakat yine her yerde olumsuz ve kötüleyici propagandalar ve özellikle İstanbul hükümetinin engelleyici tedbirleri işi zorlaştırıyordu. Bazı yerlerden hem delege seçmiyorlar hem de halkın iç gücünü kıracak ve herkesi umutsuzluğa sürükleyecek karşılıklar veriyorlardı. Örneğin 20. Kolordu Komutanı adına Kurmay Başkanı Ömer Halis Bey'in İstanbul'dan alınan bilgileri kapsayan 9 Ağustos 1919 günlü kapalı telinde şu maddeler dikkati çeker görüldü. 1. İstanbul delege göndermiyor. Orada yapılan işleri uygun görmekle birlikte atılgan bir duruma girmek istemiyor. 2. İstanbul'dan delege gönderilmeyecektir. Gönderilmek istenen kişiler orada verimli, başarılı iş göreceklerine güvenemediklerinden boşuna para harcamamak ve yolculuk sıkıntısı çekmemek için yola çıkmıyorlar. Bilindiği gibi bazı kişileri özel mektupla da çağırmıştık. Biz dört bir bucaktan delege seçtirmeye ve göndermekte karşılaşılan güçlükleri yenmeye çalışırken, öte yandan kongre için en güvenilir yer olarak seçtiğimiz Sivas'ta da bir kaygı ve coşku başladı. Efendiler, burada sırası gelmişken söyleyeyim ki, ben Sivas'ı gerçekten her yönden güvenilir saymış olmakla birlikte, daha Amasya'da iken Sivas'a gelen bütün yollar üzerinde uzaktan ve yakından her türlü askeri tedbir ve düzeni aldırmayı da gerekli bulmuştum.